Aldığınız herhangi bir derste nasıl çalışırsınız? Adım adım anlatacağım size. Bir hafta uygulayın. Eğer verim alıyorsanız devam edersiniz. Eğer almıyorsanız bırakabilirsiniz. Kendinizde yeni yöntemler başladı.
Başım basıyor musun?
Kendinizde yeni yöntemler geliştirebilirsiniz. Şimdi herhangi bir ders düşünün. Programlama olabilir, donanım olabilir, yazılımsal olabilir, sadece teorik ders olabilir. Öncelikle derse her gün hocayla birlikte derse gidiyorsunuz. Devamsızlık yapmayacaksınız. Devamsızlık yaparsan o konuyu kaçırırsın. O konuyu öğrenmen mümkün değil bir daha. Şimdi basit bir şey düşünün. Herhangi bir konuyu kendiniz araştırdığınız zaman her seferinde deneme yanılmayla bulmaya çalışıyorsunuz. Ve bir saatte yapacağınız işi 10 defa tekrarlıyorsunuz. Mesela o baskı devrede 180 derece olduğunu bilseydik yapmazdık. Şu anda herkes 10 tane yanlış devre yaptı. Gerek var mıydı? Yok. Bilseydik bir defada yapacaktınız. Şimdi size birisi ders anlatsın diye çırpınıyorsunuz. Hoca derse geliyor size anlatmaya. O yüzden dersi hiç kaçırmayın. Hoca ilginizi çekemeyebilir. Siz ilginizi derse odaklandırmak için kendiniz çabalayın. Mesela sen geldin derse Arduino'ya ihtiyacın var ama hoca çok kötü anlatıyor. Sen ben Arduino'yu nasıl severim onun için uğraş. Onu nasıl kendimi sevdiririm bu derse? Ben bu derse nerede ihtiyaç duyarım? Kendine ihtiyaç hissettir. Şimdi suya ihtiyacınız olmasa içer misiniz? İçmezsin. Aldığım dersi gerçek hayatta nerede kullanırım? Gerçek hayatta ben bunu nerede kullanırken ihtiyacım olacak? Kendine ihtiyaç yeri belirle. Mesela işte bu baskı devreyi öğrendik. Nerede kullanacağız? Refik devresini tasarlarken orada kullanacağım. Fanın mesela aerodinamiğini öğrendin. Nerede kullanacaksın? Havayı sömürürken, çekerken ne kadar çekmesi gerektiğini hesaplayarak kullanacaksın. Bunu hoca sana derste anlatıyorsa, derste dinlersen üstüne ufacık şeyler koyarak çok büyük şeyler yaparsın. Ama dinlemezsen deneme yanılmayla işte şunu deneyeyim oldu mu, bunu deneyeyim oldu mu olmaz. Birincisi devam. O yüzden derse muhakkak devam edin. Deneme yanılma yönüyle öğrenmemek için. İkincisi neyse?
Siyah, siyah kalem var mı hocam?
Var, görünmüyor mu?
Işık öldü pek görünmüyor.
Tamam, siyah yazalım.
Çaktı burayı kes abi.
Nasıl? Burayı kes.
Sana söylüyorum, videoda kolaylık olur.
Yönetmen gibi.
Birincisi derse devam. İkincisi not tutacaksınız. Not tutmazsanız yaptığınız şeyleri hatırlayamazsınız. Artı size birisi bir şey söyledi. Öğrendiniz, çok güzel ama onu kendinize hatırlatacak şeyler oluşturmanız için not almanız lazım. Kısa kısa notlar alın. Hocanın söylediğini birebir yazmaya çalışmayın. O katipliğe döner, bir yerden sonra sadece yazmaya odaklanırsınız. Öğrenmeye değil. Yani odağınızı, notlarınızı değiştirmeyin. Ben şimdi tez uygulamayı yaparken son 6 aydır yaptığım uygulamaları adım adım yazıyorum. Şurada bu uygulamayı yaptım. Burada bu uygulamayı yaptım. Adını hani ne adım yaptım yazmasam da kodların içerisinde çünkü açıklayıcı kısımları yazıyorum. Ama nerede hangi adım yaptım, ondan sonra hangi adıma geçtim detaylı bir şekilde yazıyorum. Şu anda 100 sayfa oldu yazdığım. 100 sayfa el yazısı. Ben bunu tekrar hatırlamak mümkün değil. Kesinlikle hatırlayamazsınız. O yüzden not tutun.
Kendi notunuzu tutun çünkü başkasının notunu anlayamazsınız. Herhangi bir program kodu getirdim size. Açıklayıcı notlar yazmıyor veya ödevler gönderiyorsunuz. Ben anlamıyorum. Niye? Çünkü siz tutmuşsunuz. Siz kendi düşündüğünüzle, bildiğiniz gibi yapmışsınız. Şimdi ben çok karmaşık bir şey düşünün. Beyin sinyaliyle çok abuk subuk şeyler söyledim ben size. Ben bildiğim için çok üst seviyeden anlatabilirim size. Sizin notunu aldığınız arkadaş da biliyordur. Çok üst seviyeden yazmıştır notları. Kendisinin hatırlayacağı gibi yazmıştır. Anlayamazsınız. Çok basitten yazan birisini almanız lazım ki bulasınız. Öyle de çok basit ve düzenli not tutan kimse yok. O yüzden kendi notunuzu kendiniz tutacaksınız. İkincisi de bu. Hani muhtemelen herkes söylüyordur bunları da. Bunları kendinize sebep oluşturun. İkincisi, notu nasıl tutacaksınız? Bir defter tutmak yerine sadece A4 kağıdına yazın. Yani blok notlar vardı ya, benim odaya her gün getirdiğim blok notlar. Ben o blok notlara sadece beyaz kağıt koyuyorum. Girdiğim dersin tarihini yazıyorum. Bugünün tarihinde mesela 4'ü değil mi? Kağıdın sağ üst köşesine 4, 2, 17. Bu benim girdiğim dersin kaçıncı haftası? Birinci haftası mı? Ben buraya 1 diye numara yapıyorum. Sonra her bir sayfaya numara yazıyorum. 1, işte ikinci sayfaya geçiyorum 2, 3, 4 diye. Her gün işte tuttuğum ders notu A4 kağıdıma. Bu bitti mi? Mesela bundan yazdım 3 sayfa ders notu tuttum. Buna kaç sayfa olduğunu gösterecek yanına yazı yazıyorum. 3 bölü 1, 3 bölü 2, 3 bölü 3. Sonra bu benim toplamda 2 yaprak kağıdım oldu. 3 sayfa olduğu için. Bunları zımbalıyorum. Benim bu birinci haftanın ders notu. 15 hafta için bu şekilde ayrı ayrı not tutuyorum. Tekrar etmesi daha kolay. Bitirdiğiniz zaman sonuç görüyorsunuz. Aha ben bir haftayı bitirdim, 2 haftayı bitirdim diye küçük küçük hedefler koymuş oluyorsunuz kendinize. Ben bu yöntemle işte yapıyorum. Önümüzdeki hafta 2 tane ders tekrar etmem gerekiyor. 2 haftalık. 2 hafta tekrar ediyorum. Haftalık tekrar da yapmış olursunuz. Hangi hafta neredeydim diye düşünmenize gerek kalmaz. Küçük yerler olduğu için not tutmanız, yani tekrar etmeniz size böyle daha çok heveslendirir. Hangi ders olursa olsun ben bütün derslerde bunu yapıyorum. Bir de defter tuttuğunuz zaman geçmişe ait bütün ders notlarını getirmek zorunda kalırsınız. Her derse ayrı defter tutuyorsanız her ders için 4-5 tane kitap taşımak zorunda kalırsınız yanına. Böyle olursa sadece bir tane sekreter dosyası ve içinde A4 kağıdı.
Hocam bu A4 kağıdının normal kareli olanları var mı? Hep sayısal derslere giriyor sonuçta.
Kareli kağıdı yok. Ben yazıdan kareli kağıt oluşturuyorum Excel'de. Onu çıkartıyorum, altına koyuyorum. Yani
Aynen.
He,
her seferinde kareli kağıt ama beyazda yazmış oluyorum.
Lisede ben de öyle.
O şekilde. Yani kaç yıldan beri ben lisans ikinci sınıftan beri bu şekildeyim.
tamamdır hocam.
Birinci sınıfta defter aldım. O kadar kalın ki defterlerim taşıyamıyorum artık. Yani olacak gibi değil. Değiştirmem lazım. Bu şekilde geçtim. Yani 7-8 yıldır bu şekilde çalışıyorum ben. Verimli de oluyor. Sonra bunları sadece bir derse ait bir poşet dosya yapın. Üstüne elektronik 2 yazdım mesela. Ders kapağının ismini koydum. İçinde 1, 2, 3, 4 diye yazıyorum. Hoca gelmediği hafta diyorum ki işte buraya ikinci hafta hoca ders işlemedi diye başlıyorum. Sonra 3 numara yapıyorum. Eğer 3. haftaya geçmişsek ikinci hafta ders işlemedi hoca. Ya da ben diyorum ki ben ikinci haftaya gitmedim. Sadece ikinci haftanın notunu arkadaştan fotokopisini alıyorum. Hepsini almaktansa sadece 2 alıyorum. Kendim çalışıyorum. Tekrar notu kendim düzenliyorum.
Hocam mesela hocam haftada bir hafta uygulama oluyor, bir hafta ders oluyor. Mesela 2 hafta üst üste ders yapıyor, 2 hafta uygulama yapıyor. Onu nasıl ayrılıyorsunuz?
Uygulama derken ben tek yaprak alıyorum.
Soru çözümü yapıyor sadece.
Tamam. Soru çözümü sen defteri yazmıyor mu soruyu?
Ayrı olarak yapıyorlar ya bazen.
Ayrı olarak derken? Tahtaya çözmüyor mu hoca?
Ya farklı bir hafta yapıyor. Aynen.
Tahtaya çözüyorsa sen defterine yazacaksın. Not tutmazsan olmaz. Not tutacaksın zaten.
Aynı şekilde o zaman. Aynı hafta numarası sürekli aynı içerik.
Hangi? Yani aynı hafta. Haftanın numarasını arttırabilirsiniz. Hani bunu mecbur değilsiniz uygulamak için. Ben uyguladım, faydasını gördüm diye söylüyorum. İkincisi not tutuyoruz ve kendi notumuzu bu şekilde haftalık haftalık. Her haftada bir zımbalı not kağıdı oluyor. Üstünde tarih ve kaçıncı hafta olduğu artı sayfa numaraları. Artık ayrıca not alırsınız kendi kendinize. Şunları da kendi notunu tut. Üçüncüsü haftalık not. Şimdi dördüncüsü. Haftalık notları aldınız. Bir de bunları muhakkak tekrar edeceksiniz. Tekrar nasıl yapılacak? Artık notları tekrar. Şimdi bir şey öğrendiğiniz zaman sıcağı sıcağına bilgiler yerindedir. Gidip aynı işlemi yaparsanız çok rahat hızlı bir şekilde tekrar edersiniz. Mesela baskı levyeyi 2 gün yaptık. Ben 3. gün yarım saatte tek başıma yaptım, bitirdim. Videosunu çektim, gönderdim size. Siz gittikten sonra ben yaptım onların hepsini. Kağıdı çıkartması, basması ve asitlemesi. Hepsini sadece o gün yaptım. Artı parçaları yerleştirme ve lehimleme. Yani bir saatimi falan almadı hepsi benim. Niye? Çünkü siz geçen gün yaptınız. Ben her sürekli yanınızdaydım. Tekrar ettim sizde. Birkaç tane baskı levyeyle beraber çıktık. Videosunu çektik. Sonra bir saatte yaptım. Aynı şekilde derste gördüklerinizi gidip aynı akşam ya da ikinci öğretimden sabahleyin kalkınca tekrar ederse çok verimli olur. Tekrar etme şöyle. Hoca derste bir soru çözdü. Sorunun cevabına bakmadan kendiniz aşağıda çözüyorsunuz. Çözdüğünüz doğru mu? Nerede yanlış yapmışsınız ona bakacaksınız. Eğer konu anlatımıysa bu dersi başka hocalar nasıl anlatıyor ona bakacaksın. Mesela elektronik dersinde küçük devre elemanlarını transistör diye bir eleman var. Bu elemanı hoca anlattı. Başka üniversitedeki hocalar bu elemanı nasıl anlatıyor? Türk üniversitesi olur, yabancı üniversite olur. Ben genelde yabancı üniversitelerinkine bakıyordum. Mesela Oxford yazıyorum, transistör yazıyorum. Transistörle alakalı Oxford'da anlatılan ders notları çıkıyor. İngilizce ama zaten şekil olduğu için ben çok rahat anlıyorum. Sadece şekil çünkü toplama, çıkartma, matematiksel işlem. Biz mühendis olduğumuz için her şey matematik. Arada kelimeler çıkıyor. Onu da Google Translate'e yapıştırırsınız anlamıyorsanız. Şu anda Translate çok güzel çeviriyor.
Aynen.
Değiştirmişler sanırım, güncelleme gelmiş. Hiçbir şey bilmiyorsanız bütün metni oraya yapıştırın. Slide slide çalışın. Ya da İstanbul Üniversitesi'nin notlarını çalışıyordum ben. Orası da güzel. Hacettepe'nin olabilir, Boğaziçi'nin olabilir. Bunların hocalarının verdiği ders notlarını alırsınız. Aynı konuyu oradan da çalışırsınız. Ders notlarını internetten muhakkak ulaştırın. Yani aynı konuyu farklı yerlerden tekrar etmek. Tekrar ederken de kitaptan da tekrar edebilirsiniz. Üniversitenin kütüphanesinde istediğiniz kadar kitap var.
Ayrıca e-kitap kaynağımız var bizim. Kitabın ismini yazın, direkt PDF olarak size veriyor sistem. Yani indirmeden de veya kütüphaneye gitmeden de PDF'leri alabilirsiniz. Tekrar farklı kaynaklardan buna çapraz doğrulama diyoruz. Bu biyomedikalde, sağlık alanında kullanılan bir sistem. Bir yerden çalıştırdığın bir sistem bir şey yaptı. Aynı işi başka sisteme de yaptırırsın. Farklı sistemlerde yaptırırsın. Ortak kararı kontrol edersin. Bunu da siz farklı sistemlerden çalışarak kendinizi çapraz doğrulayarak geliştirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü hoca size derste her şeyi anlatamaz dedim ya. 800 tane örnek var. Yapay zeka bunun 400 tanesini öğreteceğiz, 400 tanesini soracağız diye. Siz öğrenmediğiniz bu 400'ü sorulurken, size görürken siz bunu farklı kaynaklardan o diğer 400'ü öğrenmeye çalışın. Yani çapraz doğrulama, farklı kaynaklardan konuyu tekrar etme. Farklı kaynaklardan konuyu tekrar ettiniz. 5. adımımız artık sınavlara geldiniz. Sınavlarda ne yapacaksınız? Tekrar ettiğiniz için artık konular sizin için oturmuştur. Bir sıkıntı kalmaz. Ama bunları pekiştirmek için soru çözeceksiniz. O yüzden hocanın derste çözdüğü çözümlü soruları en ince ayrıntısına kadar mantığını öğreniyorsunuz. Ezber yapmayın sakın. Yoksa olmaz, bir yerde patlarsınız. Mantığını öğreniyorsunuz. Sonra farklı çeşitli sorular bulup internetten İstanbul Üniversitesi'nin mesela final sorularını, vize sorularını, başka üniversitelerin vize sorularını, çözümlü sorularını, sonra yurt dışındaki üniversitelerde çözüm dersleri oluyor. Genelde yurt dışında iki tane akademisyen tipi var. Bir araştırmacı, bir tanesi derse giren. Derse giren de kendi içinde iki tane ayrılıyor. Birisi sadece ders anlatıyor. O dersten çıkıyor, sonra gelip öteki sadece soru çözüyor. Mesela profesörler sadece derse girer orada. Doçentler girip uygulama yaparlar. Dışarıdaki üniversitelerde. Hani akademik şeyler de kıstaslar da bu şekilde. Hani tam doçent profesör değil de bu şekilde şeyleri var. Uygulamalara ve ders anlatımlara farklı kişiler giriyor. O yüzden farklı kaynaklardan soru çözüyorsunuz. Hem çözümlü hem çözümsüz. Devreyi kurdunuz mesela, çalıştıramadınız. Bunu simülasyonunu yapın. Makinalarda da işte sizin simülasyon programları var mı bilmiyorum. Bizde devre çözümü oluyor. Çözemezseniz bunu simülasyona atın. Simülasyondan sonuçları okuyun. Bunun doğru cevabı neymiş, ben nasıl bulurum diye. Pratik yöntemler. Mesela size devreye bir tane soru göndermiştim gruba. 4-5 tane direnç vardı, paralel bağlanmıştı. Siz sürekli karşılaştırıyordunuz ya.
Hı hı. Evet.
Ben onu hiç elden çözmedim. Programa çizdirdim. Eşdeğer direnci okudum. 1.5 direkt öyle yazdım. Yani o şekilde çözüm üretebilirsiniz. Teorini bilmeden bazen pratik ihtiyacınız olduğu zaman o şekilde çalışabilirsiniz. Bu da sınav soruları tekrarı. Ama çözümlü örnek çözmezseniz soruları sınavda cevaplayamazsınız.
Bazı arkadaşlar var. Daha ilk çözdüğü soru sınav sırasında karşılaştığı soru oluyor. Sadece teorik çalışıyor, ezberliyor gidiyor. Tamam, çok güzel çözdünüz, siz de mi öyle gittiniz?
Yani bazen karşılaştım yani.
Çok güzel ama heyecan yaparsınız. Yani yapamazsınız ondan sonra. Olmaz o iş. Yani ben gitmeden mesela devre analizini alacaksınız.
Evet.
Bu elektrik devrelerini nasıl çözüm yapacaksınız? Onunla alakalı belki 300 tane soru çözmüşümdür. Basitten zora doğru. Ama bir anda zora gitmeyin. Önce iki tane sayıyı toplayın mesela. Sonra çarpın. Sonra bölme işlemleri yapın. Bir anda çok büyük devrelere girdiğiniz zaman çıkartamazsınız işin içinden. Veya yaptığınız işi parçalayın. Dersin 2-3 tane notu vardır. Bunları parçalayarak yapın. Muhakkak bir sonraki adım bunu anlatın. Anlatım nasıl olacak? Muhakkak eğer siz bu adımları yaparsanız sınıftaki diğer arkadaşlarınızdan çok çok farklı olacaksınız. Yani soruları onlara göre çok daha rahat çözeceksiniz. Anlatım derken birisi çok iyi olacaksınız muhakkak. Bildiğinizi de arkadaşlarınıza nasıl gösterirsiniz? Başkalarına bu konuları anlatarak. Siz evde ders çalışırsanız zaten vizeden iyi not aldığınız gün arkadaşlar gelip soracaklar bundan nasıl iyi not aldın bize de anlat falan diye. Anladığınız dersi onlara gidin anlatın. Mesela benim evime final zamanı bütün arkadaşlar sırayla gelirlerdi. Ben onlara bir ders anlatırdım, biri giderdi, ikinci grup gelirdi. Ben başkasına anlattığım zaman o kadar çok geliştiriyorum ki kendimi. Aynı konunun uzmanı oluyorum. Ha sen bize anlattın şimdi. ALES'te daha iyi değil misin bizden?
Evet, kat kat.
Kim neyi anlatırsa o konuda uzmanlaşır. Anlatırken bir de şöyle bir durum oluyor. Öğrenci gibi psikolojisi gibi olmuyor. Ya bana soru sorarsalar diye her şeyini incine cincine kadar öğrenmek zorunda kalıyorsun.
Aynen öyle.
Tabii bu tahta karşısında olmayacağı için öğrenci arkadaşlarınıza bilmiyorum deyip geçebilirsiniz. Ama siz projeler yapınca şimdi sunuma çıkacağınız zaman en incine kadar öğreneceksiniz. O yüzden anlatma psikolojisi bu şekilde. Hocalar da bir şey öğrenirken anlamadan geçme ihtimali yok. Anlamazsa öğrenci bana soru soracak psikolojisiyle biraz daha fazla çalışmak zorunda kalıyorlar. O yüzden öğrendiğiniz konuyu gidiyorsunuz, başka arkadaşınıza anlatıyorsunuz. Onu anlatın, o gider zaten sizin reklamınızı yapar. Bir söz vardır. Şeyh uçmaz mürid uçurur diye, duydunuz mu onu? Yani o şeyh çok kabiliyetli olduğundan dolayı etrafa ün salmıyordur. Birisini eğitiyordur.
Müridi anlatıyor.
O eğittiği kişi gidip onun reklamını yapıyordur. Şimdi mesela siz de ben bir kişiyle ilgilenmeye başladım. Sonra en son Elif geldi, Şükrü söyledi bana dedi. Beni görmemiş kız, hiç bilmiyor. Niye? Şükrü söyledi diye geldi kız. Ondan dolayı hani siz de reklamınızı arkadaşlara yapın. Arkadaşlar sizin reklamınızı o kadar çok yapar ki yani bir kişiyken 5 kişiye çıkar o arkadaşlarınız. Her gün gelir yeni birilerine ders anlatırsınız. Bu sayede kendinizi geliştirirsiniz. Aynı şekilde projelerde de mesela ufak tefek projeler öğreneceksiniz. Bunları sınıfta sergileyin. Hocam şöyle yaptım böyle diye. En azından sergilemeseniz de sınıfa gelin, orada da ortada çalıştırın bunu. Çalıştırırken zaten etrafınızda millet toplanacak. Hani gösterişe girer belki, şöyle yapıyorum ben böyle yapıyorum demeyin. Millet siz yaparken gelsinler, sizle ilgilensinler. Yani siz götürüp milletin ayağını göstermeyin. Ben bunu yaptım, şunu yaptım diye böyle belki ego yapıyor, işte şunu yapıyor, bunu yapıyor da. Siz kendiniz bir yerde ortamınızda ilgilenmeye çalışın. Zaten gören toplanacak etrafınızda. Biri gelse hiç kimse orada ne olduğunu bilmese kalabalığa gelirler. Zaten gördükten sonra gene ününüz artar. Derslerde de bu şekilde.
En son anlatım vardı zaten. Not için çalışmayın bir de dersi öğrenmek için çalışın. Öğrendiğinizde not zaten otomatikman gelecek. Bir de ders notlarını son güne bırakmayın. Şunu yazalım. Not için değil, öğrenmek için diye. Öğrendiğinizde yani ne olur?
Hemen altına yapacaksınız.
Ezber yapmıyorsunuzdur belki. Formülleri ezberleyemediğinizden dolayı derste yapamazsınız. Onu da formülleri artık çoğu hoca derste sınavda veriyor. Mesela bizim hocalar formüllerin hepsini veriyor. İstediğinizi buradan çekin kullanın diyor. Ama çekmesini öğrenmek lazım. Onda da gene ilim oluyor. Son bir adım. Hepsi çalışmadı.
Hocam sınava son gün kolay gelsin.
Sınava son gün sakın çalışmıyorsunuz. Şöyle düşünün, hani biraz dini bir örnek olacak belki ama ömrü boyunca hiç namaz kılmayan birisinin son gün namaz kılıp da öldüğünde cennete gitme ihtimali var mı? Her gün düzenli çalışması lazım. Her gün namaz kılması lazım ki kazansın. Öteki türlü sen de ders çalışmazsan her gün düzenli, son gün ders çalışayım, geceleyin girerim sınava dersen kalırsın. Ondan dolayı sürekli düzenli ders çalışıyorsunuz. Kendinize bir program kurun. Başkalarına, arkadaşlarınıza hayır demeyi öğrenin. Yani bir yere millet gidiyor, topluma uymayın. Onlar size uysunlar. Dersim varsa arkadaş benim dersim var, ilgilendirmeyin beni. Mesleğiniz sizin öğrencilik. Yani piyasaya çıksan işinle ilgilenmeyecek misin? Şu andaki senin işin 4 yıllık öğrencilik. Öğrencilik en güzel nasıl yapılır onu öğreneceksin. Yani ders çalışmak bazen çok sıkıcı geliyor. Ben ders çalışarak para kazanıyorum. Düşünün şu anda. Ve kazandığım para diğer dışarıdaki mühendislere göre çok çok daha iyi. Ama öğrendiğim şeyi anlattığım zaman, uyguladığım zaman ortaya çok daha güzel ürünler çıkıyor. Ortaya ürün çıkarsa mutlu olursunuz. Ama öğrenciler son gün çalışıyor, ortaya ürün çıkmıyor. Çalıştım, emek ettim, olmadı diyor. Emek etmedi ama demek ki. Son gün emek etmekle olmaz. O yüzden size yaptırdığımız projeler küçük küçük ama her gün ortaya bir şey çıkacak ve size o küçük şeyler size mutluluk verecek şekilde tasarlamaya çalışıyorum. Mesela bir tane uygulama yaptık, hemen LED'leri gördünüz, yanmaya başladı. ARES yaptık, artık ARES'te devre çizebiliyorsunuz. Bir sonraki projelerde işte küçük küçük, mesela MATLAB öğrendin, ilk derse girdiğinde farkını gördün sen. Bu şekilde size mutluluk verecek şeyleri getirmeye çalışıyorum önünüze. Mutlu olduğunuz zaman ondan sonra ilerlersiniz. O kitapta da Toyota kültürü diye bir şey var. İnsanlara mutlu olmayı öğretin diyor.
Aynen öyle.
Bir insanı, çalışanınızı, iş verdiğiniz kişiyi nasıl mutlu edersiniz? Onu nasıl huzurunu sağlarsınız?
Kendini nasıl geliştirirsin?
Önemli o. Yani benim amacım sizi buralarda mutlu etmek. Mutlu edebilirsem siz de mutlu olursunuz, ben de mutlu olurum.